Akdeniz Üniversitesi Kış Sporları Topluluğu olarak buz pateni ve buz hokeyinin yanı sıra sene başına verdiğimiz teorik eğitimin ardından isteyen arkadaşlarla genellikle Aralık ayında başlayıp Mart ayında son bulan kayak sezonunda kayak ve snowboard uygulama eğitimlerine başlıyoruz. Kayak ve snowboard branşlarında amacımız, üniversite arası yarışmalara katılıp üniversitemizi bu sporlarda en iyi şekilde temsil edecek sporcular yetiştirmektir. Bunun için olabildiğince farklı kayak merkezlerine faaliyetler düzenleyerek sporcularımızın farklı pistlerde becerilerini geliştirmelerini hedefliyoruz. Bu hedefler arasında tabii ki eğlenmeyi de ihmal etmiyoruz.